Selam. Bir başka bölüm, bir, bir albüm bilgi. Bugün İbrahim Tatlıses'in Ben de İsterem albümü. Bu albümü kaset ve C D vardır. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi yaptı bu kasete Ben de İsterem. Senede o kasete en çok satan kaseti biri, birisidir. iki milyon buçuk bin tane satmış. Bu resim albümleri, kasetin resmi. Kasette on iki şarkı var. C D, C D, C D'de bir bonus var. Daha fazla şarkı var. on üç şarkı var C D'de. Bu kaset resmi. İbrahim Tatlises Ben de İsterem S Müzik Yapı Rax Müzik. Albüm şarkıları C D'de on üç şarkı var. Kasete on iki. A kısmı ilk şarkı Allah'ım Neydim Günahım, sözü müziği Kayahan'a aittir. İkinci şarkı Yakamoz, söz müzik Ahmet Kaya'ya aittir. Üçüncü şarkı Sormadan Beni, söz Tahir Peker, müzik Sait Büyükçınar'a aittir. Dördüncü şarkı Hor Görme, söz müzik Orhan Gencebay. Beşinci şarkı Başı Belalım, söz Namık Kızılırmak, müzik Mustafa Beyazkuş. A kısmı son şarkı Ben de İsterem, bu şarkı sözü müzik İbrahim Arkal'a aittir. B kısmı ilk şarkı Fırat, Fırat söz müzik İzzet Altınmeşe. İkinci şarkı Yol Ver Dağlar, söz Aşk Yener, müzik İsmail Özden. Üçüncü şarkı Yanağı Gamze, söz müzik Özer Şanay'a aittir. Dördüncü şarkı Bu Gece, söz Ali Gencebay, müzik Ali Gencebay. Beşinci şarkı Çoban, söz Selahattin Sarıkaya, mü- müziki Yaşar Güzelel. Bu Yaşar Güzelel İbrahim Tatlıses'in sazları birisidir o zamanlar.
Son şarkı kasete Nelere Gidem. Söz Samil Dikenli, müzik Yusuf Selman'a aittir. C D bir başka şarkı vardır. Orman, Ormancı. Bu kasette üç video klip var. Birisi Ben de isterem video klipi var. İkinci video klip Allah'ım Neydi Günahım, sözü müziği Kayahan'a aittir. Üçüncü video klipi Fırat türküsüdür. Bu Fırat'a ait dizisi vardır. O zamanlar en çok seyirciye dizi Star T V aittir bu dizi. Bu başka res kaset resimleri. Bu kaset şarkıları Allah'ım Neydi Günahım, söz müzik Kayahan, Yakamoz, Ahmet Kaya, Sormadı Beni, Hor Görme, Beşi Belalım, söz Na Nazım Kızılparmak, müzik Mustafa Beyazkuş, Ben de isterem sözü müziği İbrahim Arkal'a aittir. Fırat, söz müzik İzzet Altınmeşe, Yol ve Dağlar Aşk Yener ve İsmail Özden. Yanağı Gamze Özer Şenay'ın şarkıdır. Bu Gece Ali Gencebay şarkıdır. Çoban Salahattin Sarıkaya sözüdür. Müziği Yaşar Güzelel. Nelere Gidem söz Samil Benli, müziği Yusuf Selman'a aittir. Bu kaset çalışmasıdır. Yapım Rax Müzik, prodüksiyon Es Müzik, Sacit Suha Dilek, yönetmen Sendür Güzelel, aranjör Osman İşmen, Stüdyo Ari Yapım, Ton Misteri Stıktı Acım Sadat Polat, Mix Sadat Polat, Digital Mastering R M S Muammer Tokmak, Kamanlar Sendür Güzelel, Ali İhsan, Ayhan Şener.
Geçsin istiyorum.
Senden başkasını,
Bu İbrahim Tatlıses'in
başkasını
çal sözü bu kasete. Üstüm yorulmuş tatlı sesinin ve dostluğunu firmasına daima güç ve gurur verdim. Teşekkürlerimiz sonsuz. Ez müzik yaptım. İbrahim Tatlıses Ben de İsterim ismi albümü vücuda gelmesinde büyük emek ve dostlukların bende esirgemeye müzik yönetmeni Sendir Güzel'e, aranj, aranjörüm Sayın Osman İşmen. Bu İbrahim Tatlıses'in sözüdür. Bir başka albüm daha görüşürüz. Bay bay.